Erken çocukluk dönemimizdeki anılarımızın herkesin bildiği gibi kolay akılları gelmez. Ama neden bizi en çok şekillendiren anılarımızı hatırlayamıyoruz? Yeni bir araştırma bunun eski nöronların yenilerini yenilerine bırakma durumu olabileceğini gösteriyor. Science'de yayınlanan bir çalışma yeni nesil nöronlar olan nörojenezin yetişkinlik ve çocukluk dönemindeki unutmayı düzenlediğini ve bebeklik amnezisi olayına önemli ölçüde katkıda bulunduğunu buldu. Yaşadığımız süre boyunca beynin hipokampüs bölgesi olan dentate gyrus'ta yeni nöronlar sürekli olarak üretilir. Burası memeli canlıların beyninde yeni mekanlar ve olayların anılarını biçimlendirmeye yarayan nöronların çocukluktan itibaren sürekli olarak üretildiği iki ana bölgeden birisidir. Bu yeni nöronlar önceden mevcut olanları değiştirerek var olan nöronal bağlantılar için rekabet eder. Bu ağların arasına karışarak yeni nöronlar eski anıları parçalar, bozulmalarına yol açar ve böylece unutmaya katkıda bulunur. Nörojenez özellikle çocukluk zamanında insanlarda yaygındır. Fakat zamanla hızlı bir şekilde azalır. Bu nedenle araştırmacılar çocukluk çağında hipokampal anılarındaki bu yüksek bozulmaların yetişkinlik çağında onları erişilmez hale getirdiğini öne sürdüler. Nörojenez ve unutma arasındaki ilişkiyi incelemek için Toronto Üniversitesi'nden bir ekip fareler, kobaylar ve degus adındaki küçük bir kemirgen türü üzerinde bir dizi testler yürüttü. İlk olarak bir grup çocuk ve yetişkin fare ayakları hafif elektrik verilerek belli bir çevreden korkmak üzere eğitildi. Bazı yetişkin farelere nörojenezlerin gelişini gösteren bir aktivite olan koşu tekerleğine erişmelerine izin verildi. İlk ortama geri döndüklerinde tekerleği kullanan yetişkin fareler elektriğe karşı olan korkularını büyük oranda unuturken tekerleği kullanmayanlar korku ve boşluk arasındaki ilişkiyi sürdürmeye devam ettiler. Çocukluk gruptaki birkaç fareye yeni nöron üretimini azaltmanın çocuk farelerde genelde gözlemlenen unutmayı yatıştırıp yatıştırmadığını görmek için nörojenez oranını azaltan bazı ilaçlar verildi. Araştırmacıların varsayımlarına göre bu hayvanların anıları muhafaza etmesi tedavi edilmemiş muadillerine kıyasla gelişmiştir. Çalışma daha sonrasında çocukluk dönemi farelerden, insanlardan, kobaylardan ve deguslardan belirgin biçimde farklı olan kemirgenlerde yöneldi. Bu kemirgenlerin doğum sonrası hipokampalları daha kısadır. Çünkü nörolojik olarak doğuştan ergin oluyorlar. Bu çocuklar olarak bellek tutulmasını arttırdıkları anlamına gelir. Bu yüzden yapay olarak nörojenezi arttırmak için bu hayvanlara ilaçlar verildi. Bu da unutmayla sonuçlandı. Yeni Güney Galler Üniversitesi'nden psikolog Dr. Emil Rachel çalışmada çocuk kobay ve degusların kullanılmasının doğru olduğunu söyledi. Bu hayvanlar erken gelişmiş şekilde doğuyorlar. Doğumdan sonra başkasına muhtaç ve savunmasız olan insanlar, fareler ve sıçanlardan farklı olarak aslında özgürce dolaşabilen minyatür yetişkinlerdir dedi.
Nörojenezin yüksek seviyede olduğu genç hayvanlarda bellek dolaşımları sürekli olarak değişmektedir. Bu nedenle bu bebeklik amnezisi fikrini destekleyerek belirli anıların budandığını ve böylece unutulduğunu savunmaktadır. Önceki çalışmalar yetişkin hayvanlardaki anıların bütünleşmesindeki öneme odaklanarak hafıza ve hipokampal nörojenez arasındaki ilişkiyi incelediler. Fakat nörojenezin bellek tutulmasına nasıl tehlikeye atılabileceğini düşünmediler. Melbourne Flora Sinir Bilim ve Ruh Sağlığı Enstitüsü'ndeki Gelişimsel Psikobiyoloji Laboratuvar Başkanı Davranış Psikologu Dr. Ji Hyun Kim dedi ki uzun süre boyunca hipokampusun gelişmemiş olmasının bebeklik amnezisine neden olabileceğini tahmin edildi. Zamanında toy almak işlevsizlik ya da düşük işlev olarak yorumlandı. Bununla birlikte yakın tarihli çalışmalar gelişmemiş olmanın yüksek işlevsellik formunda da meydana gelebileceğini düşünmektedir. Bu çalışma hayatımızın erken dönemlerinde beynimizin aşırı ensek doğasının erken yaşlarda meydana gelen eylemsel bellekleri hızlı bir şekilde unutmamıza neden olabileceğini ortaya koyuyor. Bebeklik amnezisi insanlarda ve hayvanlarda hipokampüse bağlı anılarla sınırlı değildir. Doktor Kim, nörojenezin hikayesinin sadece bir kısmını oluşturduğunu muhtemel olduğunu söyledi. Beynin diğer kısımlarında keşfedilmemiş nörojenez bulursak şaşırmam dedi.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tür videoların gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.